Arkadaşlar, YouTube'dan para kazanıyorsanız başlıklı bir video atmıştım. Gerçekten olumlu yorumlar da geldi. Bak ben bunu bilmiyordum, teşekkür ederim diyenler de oldu. Ya işte ne gerek var diyenler de oldu. Instagram'dan DM üzerinden bir arkadaşımız bir yorum yapmıştı. Ben şimdi arkadaşlar sizlere onu değerlendireceğim. Yani herhangi bir işte uğraşmıyorsanız mükellefiyet oluşturmayın arkadaşlar. Çünkü direktmen sizlere Bağkur çıkıyor. Bir arkadaşımız dediğim gibi Instagram'dan bana yazmıştı direkt mesaj olarak. Şöyle yazmış arkadaşımız. Babasının üzerine sigortalıyken bu arkadaş mükellefiyet oluşturmuş. Hani vergimi ödeyeyim, %15'ini devlet kessin diye. Direktmen Bağkurlu olarak borç çıkmaya başlamış arkadaşlar ve 3 aydır bu iş devam ettiği için 17.000 TL bir şu an borç görünüyor kendisine. Tabii ki durumu bilmiyormuş. Tesadüfen bakmış ve benim video denk gelince de bana da yazmış. Babasının üzerinden SGK düşürülmüş ve Bağkurlu olarak oluşturulmuş ve dediğim gibi de 17.000 TL borç çıkmış. Arkadaşlar, sizler de bu işi yapıyorsanız, yani YouTube'dan para kazanıyorsanız ve mükellefiyet başlattıysanız, hani devlete paramı ödeyeyim dediyseniz, SGK'lı değilseniz, ki SGK'lı olsanız bile sizlere bu borç çıkıyor. Yani benim yaşadığım olayı ben anlatmıştım. Ya da emekliyseniz bu borç çıkmaz arkadaşlar. Ya emekli olacaksınız ya da SGK'lı bir yerde çalışacaksınız. Ya da şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Siz bu işi yapıyorsunuzdur ama SGK'lı değilsiniz ya da emekli değilseniz bir emekli bulacaksınız ya da SGK'lı bulacaksınız. Mükellefiyeti ona oluşturacaksınız. Bu mükellefiyet nedir arkadaşlar? Yani diyorsunuz ki ben içerik üreticisiyim ve bundan bir miktar para kazanıyorum. Bunun üzerinde de sizlere sunmuş olduğum IBAN üzerinden bunun parasını alabilirsiniz. Zaten verdiğiniz IBAN onun için veriyorsunuz. O IBAN ticari IBAN oluyor. Arkadaşlar, dediğim gibi bu arkadaşımız bu deneyimi yaşamış. Ben de paylaştı. Hatta bana ne yapabilirim diye sordu kendisi. Ben de kendisine direktmen mükellefiyetini iptal et. Çünkü arkadaşlar o kadar para kazanmıyor. Yani çok para kazanan arkadaşlar varsa tabii ki olabilir. Mükellefiyetiniz devam etsin. Zaten %15'ini sizden kesiyordur. Ama çok küçük meblağlar kazanıyorsanız, mesela ayda 1000 lira, ayda 2000 lira kazanıyorsanız kesinlikle mükellefiyet başlatmayın. Yani YouTube'da görüyorsunuz çok paylaşanlar var. İşte mükellefiyet oluşturun, verginizi ödeyin gibi. Sizler henüz az para kazanıyorsanız kesinlikle mükellefiyet oluşturmayın. Eğer ki illaki oluşturacaksanız dediğim gibi SGK'lı çalışan üzerine yapın ya da emekli biri üzerine yapsın. Siz de onun üzerinden devam edin.
Arkadaşlar, bu konuları gerçekten bilmeyen çok genç arkadaşımız olabilir. Yani YouTube'da da zaten bir sürü video var. Buna istinaden ben önceki videoda yaşadığımı anlattım sizlere. SGK'lı çalışanım. Üzerime Bağkur çıkmış, benim haberim yok. Çünkü çoğu videolarda ben SGK'lılara Bağkur çıkmıyor diye düşünmüştüm. Ama arkadaşlar çıkıyor. SGK'lı da olsanız Bağkur çıkıyor ve borç yansıyıp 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 katlıyor, üst üstüne katlıyor. Hatta onun faizi bile var arkadaşlar. Bakın sizlere tekrar tekrar uyarıyorum. YouTube'dan para kazanıyorsanız bunun vergisini ödemeniz gerekiyor. Ama iyi para kazanıyorsanız bunun mükellefiyetinizi oluşturun. İyi para kazanmıyorsanız mükellefiyet oluşturmayın. Arkadaşlar, sizlere tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bu konuda kafanıza takılan bir şey varsa mutlaka bana yazın. Ben çok bilgili bir kişi değilim ama yaşadığımı sizlere anlatırım. Gerek Instagram'dan, gerek TikTok'tan, gerekse yorumlardan bunu yazın. Mesela bu videonun altına yorumları yazın. Biz de arkadaşlar bir miktar para kazanıyoruz. Ben mükellefiyetimi iptal etmiştim çünkü para çekmeyeceğim. Yıl sonuna kadar benim hesabıma yatan para, Google AdSense'den yatan para birikecek ve ne zaman bu parayı çekmek istediğimde o zaman mükellefiyetimi başlatacağım. Ve arkadaşlar zaten SGK'lı çalıştığım için belki tekrar Bağkur oluşacak. Bağkur'u iptal edip onun üzerinden oluşturduğum ticari hesaba bunu tekrar atırıp devlette vergimi ödeyeceğim. Arkadaşlar, fazla sözü uzatmak istemiyorum. Umarım bu videoda bir farkındalık yaratır. Bir kişiye daha faydalı olursa ne mutlu bize. Kendinize bakın. Yepyeni videoda görüşmek üzere.